AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin, mecliste kadın cinayetleri nedeniyle H D P'lilerin AK Parti'ye yönelik eleştirilerine yanıt verdiği sözlerin ardından özellikle sosyal medyadan hakarete varan ve hakaret içeren paylaşımlara maruz kaldı. Bu konuyu kendisiyle değerlendireceğiz. Ee, Sayın Zengin, hoş geldiniz yayınımıza.
Bahar Hanım, merhabalar, hoş bulduk. <clears throat>
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim ama hala devam ediyor. Ee, öyle zannediyorum e, geçmeyecek. Öyle zannediyorum geçmeyecek. Yani şu an ben ama bu devam edecek.
Evet.
Geçmiyor yani.
Hı hı. Bir durum tespiti üzerine ki tweetinizde de bu şekilde ifade etmişsiniz. Maruz kaldığınız e, hakaretler ve belki de e, paylaşamadığınız çok sayıda e, paylaşım, hakaret, küfür, tehdit ve ithama maruz kaldınız.
Çok.
Anlatır mısınız bize neden böyle oluyor?
Aynen. Aynen. Neden böyle oluyor? Galiba özü itibariyle Türkiye'de e, bir grup kadın sadece kendisini birinci sınıf adlediyor. Yani kendi hayat tarzlarını, kendi düşünme şekillerini, kendi giyinme şekillerini birinci sınıf adlediyorlar. Yani normal şartlarda aslında bu kılık kıyafete dair bir tartışma değildi. Fakat meseleyi buradan aldılar. Her zaman olduğu gibi kendi e, özel alanlarına çektiler ve kendi birinci sınıf dünyalarını iddia etmeye başladılar. Yani burada görüyorsunuz kadın cinayetleriyle alakalı bir önerge var. Bunlar e, neredeyse her iki haftada bir meclise geliyor. Fakat bunlarla ilgili konuşmalar yapılırken ya inanılmaz e, kelimeler kullanılıyor. İnanılmaz. Yani daha çok kısa bir süre evvel, belki bir üç dört ay evvel yine H D P milletvekili bir kadın, ki H D P'nin kadın vekilleri kelimeler konusunda çok şeditler, öyle söyleyebilirim. Bize demişti ki siz bakınız, yani hiç alakası yokken şöyle bir ifade kullanmıştı. Yine ben nöbetçiydim. Siz İslam soslu, türbanlı soyguncularsınız. Bu ifadeyi kullanmıştı. Genel kurulu biz o zaman e, vurmuştuk sıralara. Genel kurul ara vermişti bir süre ve özür dilemişlerdi genel kurulda. Kendi grup başkan vekilleri bu konudan dolayı özür dilemişti. Şimdi bir başka yine H D P'li kadın milletvekili çıkıyor. Türkiye'de kadın meselesine dair yılların getirdiği, hatta dünyadakine çok paralel olan ne kadar sorun varsa bunun sebebinin AK Parti olduğunu söylüyor. Yani bunu gene hadi diyelim ki böyle bir iddia içerisinde bir tezi savunabilir, fakat bunu savunurken inanılmaz ithamlar içerisinde. Ne söylüyor bize? Diyor ki siz tecavüzcüsünüz. Tecavüzü savunuyorsunuz. Tecavüzü meşrulaştırıyorsunuz. Ekranlarda tecavüzle alakalı işler normalleşsin diye gayret gösteriyorsunuz. Şimdi yani bunu bunu nasıl insan işiterek normal kalabilir? Ve on, bunları konuşurken bizim Erzurum milletvekilimiz Zehra Taşkesenlioğlu oradan bir söz attı. Dedi ki Aybüke öğretmen ne olacak? Biliyorsunuz Aybüke öğretmen <laughs> terör tarafından katledildi, gencecik bir kızımız.
E, sadece görevini ifa eden bir kızımız. Ve böyle bir genel kurulda olur böyle şeyler. Çok sade bir şekilde laf attı. Ve bunun üzerine konuşan şahıs e, kürsüden e, inanılmaz bir şekilde bizim milletvekilimize kes sesini diye bağırmaya başladı. Kes sesini. Şimdi bunlar, e, özür diliyorum yani bunları burada ekranlarda söylemek istemem ama bunlar genel kurulun gerçeği. Yani kadın bir milletvekili bir başka kadın milletvekiline kes sesini diye kürsüden kürsüden bağırabiliyor. E bunlar karşısında da çok doğal olarak canı yanmış birisi olarak, bir grup başkan vekili olarak, bir kadın grup başkan vekili olarak, aynı zamanda arkadaşlarını savunma ihtiyacı içinde olan, kendi meselesini, partimizin icraatlarını savunmak durumunda olan bir insan olarak sadece savunmaktan kastım yaptıklarımızın zerresini ancak zaten söylüyoruz. Hı hı. Ben de diyorum ki e, o lafta tabii bozuluyor. Yani kadının adı yok haline dönüştürülüyor. Aslında ben sizin de ifade ettiğiniz gibi kadın kelimesinin adı yok diyorum. Ve bunlara iddialıyım. Doğru bir şey söylediğim kanaatindeyim. Ve genel kurulda biz konuşurken karşılıklılık üzerinden konuşuyoruz. Yani bize bir saldırı var. Ben bu saldırıya cevap veriyorum. Ve tabii çok büyük bir tembellik var. Benim kendi koyduğum konuşma videom üzerinden, Twitter'daki video üzerinden e, o an genel kurulda buna hiç cevap gelmedi Banu Hanım. Enteresan ama bu söylediğime hiçbir itiraz olmadı. Tam tersine akşama geldiğimizde biz hala genel kurulda çalışırken inanılmaz bir tartışma çıkıyor. Nedir efendim? Aa, Türkiye'de işte AK Parti'den evvel biraz da dalgada geçmeye çalışarak kadınlar yok muydu? Kadın başbakan yok muydu? Kadın İçişleri Bakanı yok muydu? Evet vardı. Biz zaten yoktu demiyoruz. Yoktu demiyoruz, vardı. Ama biz şunu, şunu söylüyoruz. Yani AK Parti gelinceye kadar Türkiye'nin tırnak içerisinde kendi sıradan hayatın içinde olan kadınları neden hiçbir iş olamıyordu? Hı hı. Bakın daha daha çok iki gün evvel neredeyse iki gün kadar yakın bir tarihte ilk defa bir başörtülü kadın başsavcı oldu. Biraz evvel Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu Twitter hesabından paylaştı. İşte artık istiyorlarsa başını örten kızlarımız e, polis üniformalarıyla işlerine devam ediyorlar. Türkiye'de bunlar daha yeni normalleşiyor. Bundan kaç yıl evvel İngiltere'ye gittiğinizde görebilirsiniz. Başörtülü kadın polisler görebilirsiniz. Ama kendi ülkemizde ha, bakıyorsunuz bunların olması için işte AK Parti'nin iktidar olması gerekiyor. Biz bunu da anlatıyoruz. Yani bizim, biz iktidar oluncaya kadar, ya ben soruyorum bunun cevabını evet diyen varsa gelsin karşıma. Kadınlar sınava girebiliyorlar mıydı? Üniversite sınavına hayır giremiyorlardı. Peki diyelim ki sınava girdiler, üniversiteye gidebiliyorlar mıydı? Gidemiyorlardı. Peki mesleğini icra edebiliyor muydu? Hayır. Hakimlik yapabiliyor mu? Hayır. Avukatlık yapabiliyor mu? Hayır. Seçme ve seçilme hakkı otuz dörtte verilmiş ama altmış sekiz yıldır icrası yok. Fiilen uygulaması yok. Milletvekili olabiliyorlar mıydı? Hayır. Meclis üyesi olabiliyorlar mıydı? Hayır. Daha ötesini söyleyeyim. Yani Sayın e, Cumhurbaşkanımızın Başbakanlığı döneminde hanımefendi bir, <laughs> bir e, askeri hastanede bir hastayı ziyarete gidememiştir. Hasta ziyaretine gidemiyorsunuz. Hasta ziyaretinden bahsediyorum.
Yani böyle bir ülke, ülke içerisinde yaşadığımız unutuluyor ve bana bugün hatırlatıyorlar. Aman devasa yazılar yazmışlar. Cumhuriyetimizin haklı. Ben, ben, ben bir vakadan bahsediyorum. Evet, Cumhuriyetimizde bin dokuz yüz otuz dörtte dünyadan çok da önce seçme ve seçilme hakkı verilmiştir. Ama Türkiye'nin gerçeğidir, maalesef gerçeğidir ve bunu yapanlar utanmalıdır. Utanmak yerine üste çıkmaya çalışıyorlar. Utanmalıdır. iki bin on beşe kadar, yani iki bin on beş yılı Haziran ayına kadar Türkiye'de kadınlar seçilme hakkını kullanamamıştır. Hı hı. Bu ancak AK Parti ile beraber mümkün olmuştur. Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber mümkün olmuştur. Bu gerçeği söylediğiniz zaman da, yani ben şimdi o kadar çok sabahtan beri bunlarla uğraşıyorum. Ne kadar tweet varsa bu şahsımla ilgili, çoluğumla, çocuğumla alakalı hakaret eden, işte İmam Hatip, bir de cehalet var. Yani her başörtülü kadın İmam Hatipli değil. Ben İmam Hatipli değilim mesela. Olan arkadaşlarımız var, ne güzel, ama ben İmam Hatip'e gitmedim. Benim kendi annem başörtülü değil. Bu insanların kafasında hep bir prototip var. Bütün insanlar aynı tipte şeyden geçerler, silsileden geçerler. Kendi kafaları böyle bir şey içinde olduğu için, aynı ne diyelim, aynı tıraşlanma içinden geçtiği için bizi de öyle zannediyorlar. Biz farklı insanların oluşturduğu bir partiyiz. Kafalarımız, evet ideallerimiz aynı. Ama partimizde pek çok farklı hayatın içerisinden gelen arkadaşlarımız var. Kaldı ki insan olmak zaten her daim aynı yerde durmuyorsunuz. Bugün buradasınız, kafanızda fikirler değişiyor, gelişiyor. Bugün düşündüğünüzden baş, zaman içerisinde başka yere gidebiliyorsunuz. Ama yani daha evvel, yani bütün e, hayattaki en büyük kariyeri vakti zamanında AK Parti'den bakanlık yapmış olan bir C H P milletvekili bugün çıkıyor, diyor ki Özlem Hanım iyi bir vekil, aa, sağ olsun, hiç olmazsa hakkımızı temsil kısmen olsun söylemiş.
Peki.
İyi bir vekil ama ama unutmasın kürsüde konuşmasını C H P'ye borçlu. Yani bunu söylemek için, yani bunu söylemek için bilemiyorum, yani bir zerre vicdan lazım insana, zerre vicdan, zerre edep lazım, biraz biraz bilmek lazım.
Peki.
Yani bunları gördüğünüz zaman hakikaten üzülüyorsunuz. Türkiye muhalefeti adına üzülüyorsunuz. Ve şunu söyleyeyim Banu Hanım, bakın Türkiye'de kadınlar inanılmaz bir güç. Ve Türkiye'de kadınların onlar kabul etsin veya etmesin, bir de ayırıyorlar köydeki kadınlar, efendim köylü olmadan başını örten kadınlar, köylüsü, o, köylü olmayanı, şehirlisi falan yok. Başörtülü kadın, başörtülü kadın. Kadınların yüzde yetmiş biri Türkiye'de başını örtüyor. Ve siz Türkiye'de hangi siyasi partide siyaset yaparsanız yapın, kadınların onayını almadan hiçbir şekilde seçim kazanamazsınız, iktidar olamazsınız. Bunun muhakkak görünmesi lazım. O yüzden zaten yerel seçimlerde görüyorsunuz yani ah teyzelerim, canlarım, başörtülü bacılarım. Bugün İstanbul'un sokaklarına baksınlar. İstanbul'un sokaklarında biliyorsunuz illüstrasyonlar var. Bu illüstrasyonlarda başörtülü kadın illüstrasyonları başı açıktan daha fazla.
Umarım aynı şeyleri, aynı itirazları kendi belediye başkanlarına da söylerler. Rahatsız olduklarını söylerler. Fakat onlar seçimi kazanmak için böyle yapmak zorunda olduklarını biliyorlardı ve bunu o halde kullanıyorlar diyeceğim ben buradan. Demek ki başörtülü illüstrasyonları kullanıyorlar şu anda İstanbul sokaklarında.
O, o isterken takiye, seçimden sonra e, herkes aslına rücu ediyor. Özlem Hanım, size sormak istediğim bir soru daha var.
Evet. Aynen.
E, o soru da aslında geçtiğimiz e, günlerde bir televizyon kanalında kullanılan e, ifadelerle alakalı.
Buyurun.
E, bir genel yayın yönetmeni, e, Tele bir'in genel yayın yönetmeni Merdan Yanardağ'ın hazırlayıp sunduğu on sekiz dakika programında kullanılan skandal ifadeleri şimdi birlikte izleyelim.
Buyurun.
E, akabinde değerlendirmenizi almak isteyeceğim.
Evet.
bin dokuz yüz sekizde Abdülhamit despotizmini, emperyalizmin uşağı, aşağılık bir diktatör olan
Osmanlı padişahını hedef aldı. Ağza alınmayacak hakaretlerde bulundu. C H P yandaşı ve Tele bir'in genel yayın yönetmeni Merdan Yanardağ hazırlayıp sunduğu on sekiz dakika programında skandal ifadeler kullandı. Yanardağ, Abdülhamit Han'a küstahça hakaretler savurdu.
bin dokuz yüz sekizde Abdülhamit despotizmini, emperyalizmin uşağı, aşağılık bir diktatör olan Mithat Paşa'yı Taif'te boğduran, Osmanlı Türk aydınlanmasını, modernleşmesini savunan bütün aydınlara zulmeden, Namık Kemal'lere, Tevfik Fikret'lere,
Daha önce Fazilet Durağı yalan haberine imza atan Yanardağ'ın skandal ifadeleri sosyal medyada büyük tepki topladı. Gazeteci Nedim Şener, tarihi şahsiyetlere böylesine hakareti düşman bile etmiyor. Ama memleketin gazetecisi Abdülhamit'e aşağılık diyebiliyor, yazık sözleriyle Merdan Yanardağ tepki gösterdi. Geçtiğimiz günlerde de Merdan Yanardağ, Ayasofya'da Fetih Suresinin okunmasından da rahatsızlık duymuştu. Fethin anlamını değiştiren ve fethin uygulama manasını çarpıtan Yanardağ, bunun bir işgal, talan ve sömürgecilik olduğunu savunmuştu.
Evet, e, Sayın Zengin, e, Yanardağ'ın açıklamalarını paylaşabildiğimiz kadarıyla ekranlara taşıdık. Siz de takip etmişsinizdir diye e, düşünüyorum. E, nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bu kadar rahat, e, kameralar önünde tarihi şahsiyetlere, çok e, kıymetli isimlere hakaret bu kadar kolay neden olabiliyor?
Evet. Şimdi Banu Hanım, evet. Evet. Ya bu şununla ilgili diye düşünüyorum. Şimdi Banu Hanım, yani dinlerken böyle içimde bir basınç hissediyorum. İnanın bir basınç hissediyorum. Fakat bir taraftan da şaşırmıyorum. Bakın genel kurulda çok yeni, birkaç ay evvel diyebileceğim bir tarihte e, yapılan konuşmalarda, C H P'lilerin özellikle yaptığı konuşmalarda fetih kelimesiyle alakalı dalga geçildiğine şahit oldum. Yani fetih kelimesi, inanır mısınız, yağma kelimesiyle eşdeğer kullanılıyor. Yağma.
Hani vardı ya, yani zulüm bin dört yüz elli üçte başladı. Bu boşuna söylenmiyor aslında. Onu bir zulüm olarak görüyor, bir yağma olarak görüyor. Ve ben bir konuşma yaptım. Çünkü ben İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Hukuk Fakültesi'nin o tarihi kapısında, o biliyorsunuz Osmanlı'da Milli Savunma Bakanlığı'nın kapısıdır. O kapının her iki yüzünde Fetih Suresi'nden iki ayet yazmaktadır. O ayetlerin anlamını okudum ben genel kurulda. Ve fetih kelimesinin anlamını anlattım. Dedim ki fetih ne demek? Fetih yağma demek değil. Fetih açmak demek. Yani Fetih Suresinin okunması aslında Fetih Suresi okuyalım ki Allah yolumuzu açsın, zihnimizi açsın, kalbimizi açsın demek. Fetih Suresi bu anlama geliyor. Fakat bu insanların ruhunda inanılmaz bir eziklik var. İnanılmaz bir kendi tarihini reddetmek ve sevmemek var. Öyle olduğu için de fethe dair ne varsa, ne varsa yani bu fetihten e, isterseniz İstanbul'un fethi, isterseniz ile Libya'ya gitmeyi anlayın. Yani Libya'ya gitmek de aslında bu tartışmalar oradan başlamıştı genel kurulda. Bu zaman içerisinde yani bizim kendi zihin dünyamızla alakalı yaptığımız ne varsa bununla alakalı bir rahatsızlık duyuluyor. İşte o rahatsızlığın boyutları o kadar büyük ki anlattığı konuyu derin, çok çok tarifsiz derin anlamlar içeren boyutta hakaretlerle anlatmaya çalışıyor. Bakınız e, hiçbir yerde, yani dünyanın hiçbir yerinde eleştiriler olabilir mi? Vardır, muhakkak ki olabilir. Abdülhamid Han'la ilgili olabilir, başka padişahlarla ilgili olabilir. Bunlarla ilgili siz kendi tezinizi anlatırsınız. Tarihle alakalı pek çok tez var zaten. Bunları anlatırsınız, temellendirirsiniz, insanları ikna etmeye çalışırsınız. Ama böyle aleni hakaret edemezsiniz. Kaldı ki yani daha bu, bu, bu kafanın istiklal mahkemelerinde, İstiklal, istiklal mahkemelerinde daha doğru düzgün yargılamadan astıkları insanların hesabını vermediler bu insanlar. Bütün hayatları işte yirmi yedi Mayıs, daha üç gün evvel yirmi yedi Mayıs'la alakalı darbenin, darbeden altmış yıl sonra muazzam bir iş yaptık. Muazzam. O hoş artık mecliste hamdolsun yani mecliste evet yirmi yedi Mayıs'ta iyidir diyen çıkmadı. Herkes, bütün siyasi partiler çok büyük hataydı, yanlış yaptık dedi. Ama o izi işte bakın buralarda görüyorsunuz. Yani bu izi, yani pişman olmayan, hala yaptığının iddiasında olan, hala bizim onur duyduğumuz, yani işte Osman, Osmanlı'nın son dönemine damgasını vurmuş olan, bugün farklı coğrafyalarda, belki en son terk ettiğimiz coğrafyalarda Filistin dahil olmak üzere adına hutbeler okunan, dualar edilen, insanların hayırla yad ettiği çok önemli bir padişahla alakalı çıkıp bu kadar ne bileyim edepsiz, hayasız, cahilce, arka arkaya bir sürü anlamsız lafları, öyle söyleyeyim yani korelasyon olarak da alakasız lafları sıralayan insanlar çıkıyorlar. Yani bir de işte genel yayın yönetmeni falan. Yani bence bunları çok ciddiye de almamak lazım.
Peki.
Yani bunları e, oluyor ya, yani ben şimdi bakıyorum en iyi mahkumiyeti kim veriyor biliyor musunuz Banu Hanım?
İnanın bana millet veriyor. Çünkü millet bir işi çok iyi tartar. Kelimeleri çok iyi tartar, yüzlerinizi, halinizi, tavrınızı. Yani asıl bizi değerlendiren, ölçen bence işte insanlarımız. Yani sadece seçmen olarak söylemiyorum. Sizi de en iyi tartan sizi izleyenlerdir. Sizin muhatap olduğunuz kitle onlardır.
Evet.
Bizleri tartan siyasetçileri de bize oy verenlerdir. Öyle bakıldığı zaman ben bunu çok acziyet olarak görüyorum. Geçmişinden utanan insanların ortaya koyduğu bir zavallılık olarak görüyorum. Ve milletimizin ben kalbinde mahkum olacağına da bütün kalbimle inanıyorum.
Peki. Peki. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Zengin. Yayınımıza katıldınız ve değerlendirmelerinizi bizlerle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim Banu Hanım.
Tekrar geçmiş olsun efendim. İyi çalışmalar.
Sağ olun. Sağ olun. Kolay gelsin.